Köşegenleri dik kesişen dörtgenlerde karşılıklı kenarların kareleri toplamı birbirine eşitti. Bunu ispatlamıştık. O halde x kare artı altının karesi otuz altı eşittir. onun karesi yüz, sekizin karesi altmış dört. altmış dörtten otuz altıyı attım. yirmi sekiz, yüz ekledim. X kare yüz yirmi sekiz yani altmış dört çarpı iki karekök alırsam x sekiz kök iki. doksan dereceden inilen kenar ortay, muhteşem üçlü x, buralarda x. Aynı şey burada da var. Burası da doksan derece, kenar ortalıyor y, buralarda y. Köşegenleri dik kesişiyor. Karşılıklı kenarların kareleri toplamı birbirine eşit. iki x'in karesi dört x kare artı iki y'nin karesi dört y kare eşittir. sekizin karesi altmış dört, on ikinin karesi yüz kırk dört. İki tarafı da dörde bölebiliriz. X kare, burada y kare, altmış dört dörde böldük. on altı, yüz kırk dördü dörde böldük. ikiye böldüm. yetmiş iki, bir daha ikiye böldüm. otuz altı. Topladım. elli iki. Demek ki x kare artı y kare elli iki. X artı y'nin on olduğu verilmiş. İki tarafında karesini alalım. X kare artı y kare artı iki x y eşittir yüz. X kare artı y kareyi elli iki bulduk. Dolayısıyla buraya kırk sekiz kalıyor. yüzü vermesi için iki x y kırk sekiz ise x çarpı y, yani bizden istenen yirmi dört. Bu şekilde incelemiştik. beşin karesi artı on üçün karesi x'in karesi artı on ikinin karesine eşit. on ikinin karesi yüz kırk dört eşittir beşin karesi yirmi beş, on üçün karesi yüz altmış dokuz. İki taraftan yüzleri attım. altmıştan kırk attım. Burada yirmi kaldı. dokuzdan da dört attım. Sağ tarafta beş kaldı. yirmi beş, yirmi beş daha. X kare eşittir elli. Yani yirmi beş çarpı iki. X kare yirmi beş çarpı iki ise x beş kök iki. Dikdörtgen içinden alınan bir noktanın köşelere olan uzaklıkları arasında karşılıklı köşelere olan uzaklıkların kareleri toplamı, yani on ikinin karesi artı beşin karesi dokuzun karesi artı x'in karesi birbirine eşittir. Şimdi bunu ispatlayalım. Şimdi şu üçgenin şu kenara göre yansımasını alıyorum. Burası Z, burası Y oldu. Şunlar tabii ki aynı hizada oldu. Şuradan bir dik çektiğimde tabii ki o kesişim noktasından geçecek. Benzer şekilde şu üçgenin de bu kenara göre yansımasını alıyorum.
Burası x, burası t olacak, burası dik olacak. Şu üçgeni bakın şuraya kopyalayabilirim. Çünkü şu kenar ortak. Aynı kenar burada da var. Kopyaladığımda yine şu dik üzerinde olacaktır şu tepesi. Gösterebilmek için şurayı siliyorum, şunları ve bu üçgeni yukarıya kopyalıyorum. Hatta şunları da silelim. Bunlara artık ihtiyacımız kalmadı. Dolayısıyla bakın ne elde ettik? Köşegenleri dik kesişen bir dörtgen elde ettik. İspatlamıştık ki burada x kare artı y kare eşittir z kare artı t kare. Dolayısıyla ispat tamam. Şimdi soruya dönebiliriz. İspatladık. X kare artı dokuzun karesi seksen bir eşittir on ikinin karesi yüz kırk dört artı beşin karesi yirmi beş. yüzden seksene attım. Burada yirmi kaldı. Bir daha çıkardım. Şurada yirmi dört kalsın. yirmi, yirmi dört, kırk dört, kırk dört daha. Burası seksen sekiz yaptı. seksen sekiz dört çarpı yirmi iki x kare eşit. O halde x iki kök yirmi iki. Taralı alan yirmi dörtmüş. Taralı alan dörtgenin orta noktalarıyla oluşturulan dörtgen. Bunun paralel kenar olduğunu ve diğer özelliklerini ispatlamıştık. Ve bunun alanı dörtgen alanının yarısıydı. Dolayısıyla istenilen bunun iki katı kırk sekiz birim kare. Şu alana A, bu alana B diyorum. İspatlamıştık ki A ile B'nin toplamı on ile sekizin toplamına eşitti. on sekiz. Oluşan dörtgen, hatta paralel kenar diyebiliriz. Onu da ispatlamıştık. Yani bu paralel kenarın alanı dörtgen alanının yarısıydı. Dolayısıyla yarısı burası, yarısı da şu dört parça. Bu dört parça on sekiz, on sekiz, otuz altı ise burası da kaç yapar? otuz altı birim kare yapar.